Zoom G bir X Four modelinde ton yazma, var olan ton üzerinde değişiklik yapma, bir de buradaki pedalı X modellerinde var sadece. X olmayan modellerde pedal yok. Bir de M modellerinde var Zoom'un. Buradaki pedalı nasıl aktif hale getiririz? Volüm pedal olarak ya da wah pedal olarak nasıl kullanırız? Bunu anlatacağım. Biz bunu şu an elimizde bağlama var. Bağlamaya göre anlatacağım. Ama aynısını siz gitarda da kemanda da yapabilirsiniz. Aletten kısaca bahsedecek olursak en soldaki output, miksere, amfiye çıkacağınız kat. Hemen yanında bilgisayardan ton yazmak için bir micro U S B girişi, dokuz wattlık güç girişi, A U X girişi. A U X girişine siz telefonunuzu bağlayıp telefondan şarkıyı açıp üstüne prova yapabilirsiniz. En sağdaki de input girişi. Artık keman, bağlama, gitar ne takarsanız onun girişi de burada. Biz şimdi burada hoparlöre out'u çıktık. Şuradaki girişimizde bizim bağlamanın girişini, bağlama girişini taktık. Sonra dokuz wattlık adaptör girişini taktığımızda on off tuşu yok. Direkt kendisi açılır. Şimdi diyelim önce boş bir sayfaya nasıl ton yazılır onu kullanayım. Bunda toplamda elli dokuz tane ton yazabiliriz. Şöyle göstereyim. Şu bire bastığınız zaman ondan on dokuza kadar, yirmiden yirmi dokuza kadar, otuz, otuz dokuz, kırk, kırk dokuz, elli, elli dokuza kadar buradan tonlarımız gözüküyor. Şimdi mesela bizim elli dokuzuncu tonumuz empty, yani boş bir ton. Buna biz bir tane ton yazalım bağlamaya göre. Hemen ayaküstü yapacağım. Şimdi diyelim bir tane wah ekleyelim, bir tane de reverb ekleyelim. Öncelikle boş tona geldim. elli dokuza. Sonra şurada bir kere tuşa bastım. Burada zaten bir tane reverb aslında eklemişiz. Başka bir ton seçeyim. elli sekizin içine bakayım. elli sekiz bomboş şu an. Şimdi sağdaki yere bir kere tıkladım. Aşağıdaki pedala. Ondan sonra buraya tıkladım. Şu an bypass diyor. Yani üzerinde herhangi bir pedal basılı değil. Siz buradan ileri ya da geri yaparak içindeki tonlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Mesela şuradan ayaküstü hemen şöyle söyleyeyim. Z N R dediği burada noise gate, dip ses önleyici yani. Kompresör, limiter, wah, işte filterlar, bunlar equalizer pedalları. Her pedaldan var hemen hemen. Ünlü pedalların örneklemeleri bunun içinde var. Bunlar distortion pedalları. Bayağı bir şunlar amfi katları. iki çarpı on iki inçlik iki tane hoparlör diyor mesela bunda. bir on ikilik hoparlörler. Amfi katları yani.
Şşş, biraz daha ileriye gittiğim zaman chorus'lar geliyor. Stereo chorus'lar. Phaser'lar geliyor. Bizim bağlamada one one diye dönenler, flanger'lar, vibrato, oktav var burada. Pitch dediği bizim transpozda kullandığımız bir ton. Delay tonları, echo tonları ve en sonda da bizim reverb tonları. Sona geldiğimiz zaman da P D L yazanlarda da pedala göre, mesela P D L vol yazarsa pedalı aktif etmiş oluyorsunuz. P D L pitch yazarsa pedala göre transpoz yapmış oluyorsunuz. Delay ise pedala göre delay ya da reverb yapmış oluyorsunuz. Bu da output pedalı yine. Şimdi biz buna ne ekleyecektik? Bir tane reverb, bir de wah ekleyecektik değil mi?
Hı.
Şimdi wah'ı bire ekleyelim. Şuradan bir tane otomatik wah buldum. Wah'ı ekledim buraya. Şimdi wah geldi. Şu bizim normal bağlama tonumuzdu. Hiçbir şu an şey açık değil. Şu an pedalı aktif ettim. Wah tonu geldi. Bunun üzerinde wah tonunun volümünü, sensitivini, modunu, modu dediği yukarıya doğru mu wah yapsın, aşağı doğru mu wah yapsın. Bunları ayarlayabilirsiniz. Bunlar detaylı işler. Kulağınıza göre ayarlarsınız. Ondan sonra bir tane de reverb ekleyeceğiz. Çok kuru kaldı. Tekrar buraya bastım. Şuradan ikinci pedala geçtim. Bu Zoom modelinde beş tane pedalı sıralayabiliyorsunuz. altı tane pedalı yan yana koyamazsınız. En fazla beş tane pedal yan yana bırakabilirsiniz. İkinciye de ne demiştik? Reverb ekleyecektik değil mi?
Hı hı.
İkinciye tıkladım. Ondan sonra şöyle tekrar ikiye geleyim. Tekrar buraya bastım. Bakayım tekrar ikide miyim acaba? Aynen ikideyim. Bastım buraya. Sonra buradan bir tane reverb bulacağım. Şu hall reverb güzel. Buna da reverb ekledim. Mix'ini de biraz yükselteyim şöyle yetmiş dörde kadar. Şimdi bakalım. Olmadı. Birincinin üzerinde değişiklik yaptık çünkü. Hı. Şurada biri tekrar. Heh, ikiye geldik. Şurada iki de hemen hazırlayacağım wah'ı. Şöyle dursun. Bir de reverb, iki de wah olmuş oldu. Sırasını şey yaptım. Hem reverb hem wah var şu an. Tekrar bastığım zaman şöyle görüyorsunuz zaten ikisini de.
Şöyle wah şeyin biraz mixini arttırayım. Reverb. Reverb kendini bir tık daha belli etsin sona doğru. Sonra da mesela en sona da diyelim bir tane şey ekleyeceğiz. Pedal ekleyeceğiz. Şu an pedal aktif değil. Tekrar tıkladık buraya. Sağ sağ yaptık. Burada bir yere de pedal ekleyeceğiz. Mesela üçe de pedal ekleyelim. Üçüncüsü şu an boş. Geldim. Şuradan hemen kısa yoldan aşağı gideceğim. Pedal reverb, pedal delay, pedal volume. Bunu da yaptık. Şu an artık bu da tamam. Kapattığım zaman şu an ses duymuyorsunuz. Açıyorum. Yani buradan volümünü şu an ayarladık. Son olarak da geldik, bunları ayarları yaptık artık. beş tanesini, dört tanesini, üç tanesini. Kaç tane şey koyduysanız. Şuradan settings'e geldim. Save dedim. elli sekize kaydedeyim mi dedi. elli sekize kaydet demek için şu ikisine birlikte bastım. Şu an kaydetti. elli sekize kaydetti. Çıkıyorum buradan. Şöyle elli dokuza geldim mesela. Vur elli dokuza bir. Şimdi elli sekizde mesela artık wah'lı tonumuz burada. İsmini değiştirmeyi de gösteriyorum. Settings'e geldim. İkinci tuşa basıyorum patch yazana. bir bire iki iki üç üç dört dört beşinci şey beşe gider. İkinciye tıkladım. Direkt zaten buradan isim yazma menüsü geldi. Birinci pottan sağa sola çevirerek harfleri yaparsınız. İkinci pottan sağa sola gidersiniz. Üçüncü pottan da büyük harf, küçük harf ya da işaret menüsünü açarsınız. Diyelim buna şöyle gelelim bir sağa. Sadece wah yazacağım. Sağa geçtim. Tekrar çevirdim. Şunu da küçük harf yapayım. Tekrar sağa geçtim. Wah. Şunları da boş bırakmak istiyorum. Sağa geçtim. Boşu seçtim. Sağa geçtim. Boşu seçtim. Settings'e tekrar tıkladım. İkisini aynı anda bastım. Kaydedeyim mi dedi. Kaydet dedim. Nereye kaydedeyim dedi. elli sekizde bu dedi. elli sekizi seçtim. Şuradan elli sekizi wah olarak kaydedeyim mi dedi. Kaydet dedim. Şu an elli sekizde artık wah tonumuz geldi. elli yedi bir şey yok. elli sekiz wah tonu. elli dokuzda yine orijinal ton var. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biraz kısa bir video olsun, hızlı bir video olsun diye şey yaptım. Sorularınız olursa ilerleyen zamanda bu içindeki şuradaki pedalların Özelliklerini de şöyle söyleyeyim mesela. Şunların hepsi ne işe yarıyor? Onları da belki ileride anlatırız.